Ama izin kağıdın yok mübarek. Biz geçen hafta anlatmıştık burada. Artık izin kağıdı almayana ve gelmeyene ceza vereceğiz. Hatta geçen hafta ben bir ceza söylemiştim. Herkesin hoşuna gitti. Bizim köyde 50 sene önce, bir daha tekrar edeyim. 50 sene önce caminin cemaati anlaştı. Dediler ki sabah namazına gelmeyene ceza olarak cemaat o sabah kahvaltıyı onun evinde yapacak. Artık diyor, o cemaatten birisi diyor ki, anam beni öyle kaldırıyor ki sabah namazına. Git oğlum 25 kat cemaat sevabı kazanırsın değil, 25 kişi yemeğe gelecek. <laughs> Yani ceza olmasa olmaz. Onun için cezaya başlayacağız. Gelmeyen buradakilerin ölmüşlerinin ruhuna Yasin okuyacak. Ha, ceza tam oldu. Hafif. Zaten bizim işimiz gücümüz yok. Emekliyiz, okuyoruz diyorsunuz. O zaman hatim mi diyelim? Hatim de ağır olur. <laughs> Evet. Hatim. Evet.